Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulullah. Bir ev yaptıran Müslüman, şunlara dikkat etmeli. Mali kaynağı haramdan, mesela faizden olmamalı. Bir tuğla kadar da olsa, faiz ve haram eve karışmamalı. Rüşvet de bir haram çeşidi, gasp da bir haram çeşidi. Babayı, amcayı, ağabeyi kandırıp para almak da bir haram çeşidi. İki, gösterişten ve kör taklitten kaçınıp ihtiyaç için ev yapmak lazım. Birilerinde şöyle bir bölüm var diye ilave bir oda yapmak yanlış. Bize ihtiyaç diye ev yapmak, oda koymak, balkon açmak doğru olur. Üçüncüsü de israf haramdır. Ev yaparken de haramdır. Çünkü o kaldıkça hep israf haramıyla kalacak. Peki israf Kime göre ne? Asgari ücretlinin israfı başka, fabrikatörün başka, esnafın başka. İsraf ana ihtiyaçlardan kısarak yaptırdığın ilave bölüm demektir. İsrafın ana ölçüsü, limitlisi 5 bin, 10 bin şeklinde değildir. Kişiden kişiye, zamandan zamana israf değişiyor. Dolayısıyla sadece bir zevk uğruna aylarca borca girdiğimiz şeyin adına israf diyoruz biz. Ve evimizde münkerat olmamalı. Ne demek münkerat? Allah onu dininde çirkin görüyor. Heykeldi, müstehcen bir görüntüydü veyahut da yatak odasını çocukların görebileceği mesela kapısı camdan olan ve camında perde olmayan çocukların anne babayı yatak odasında izleyebilme riski olan bir görüntü münkerattır. Mesela yoldan herkesin görebileceği şekilde cam çeşidi yaptırmak mesela münkerattır. Ama evimiz lüks olabilir. Evimizde havuz da olabilir. Bunu taklitten dolayı değil, ihtiyaçtan dolayı yaparım ve masraf da benim için israf olmayacak şekilde birikimim vardır. İbadetten kısmıyorum, insani ihtiyaçlardan kısmıyorum. Malımla yapıyorum. Hiçbir sıkıntısı yok. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.